Herkese merhabalar. Bu videoda Şubat ayının ilk yeni ayı ile ilgili etkilerini, yükselen burcunuza olan etkilerini ve 2 hafta boyunca ayın 16'sına kadar bizleri hangi süreçlerin, hangi olayların, hangi duygu geçişlerinin beklediğiyle ilgili bilgi edineceğiniz bir video sizler için hazırladım. 1 Şubat itibariyle, yani yarın itibariyle İstanbul saatiyle 08.49'da 12 derece Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Aynı zamanda 3 Şubat Perşembe günü de Regaib Kandili'nin 3 ayların girişi olacak. Gökyüzünde gerçekten güzel bir hareketin başlangıçları diyebiliriz. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Kova burcu biliyorsunuz insanlığı, özgürlüğü, elektronik ile ilgili buluşları, uzayla ilgili bilgisayar dünyası, bilim dalıyla ilgili konuları sembolize etmekte. Kova yeni ayı bizlere duygularımız ile değil, akılımız ile hareket etmemizi 15 gün boyunca sağlıyor olacak dolunaya kadar. Kova yeni ayında yeniliklere koşmak isterken Satürn gezegeninin kısıtlayıcı, baskılayıcı enerjisiyle karşı karşıya kalabiliriz. Bir bariyer önümüzde görebiliriz. Bir taraftan yenilikler isteyeceğimiz süreçler bizlerin içerisinde istek ve arzuları başlarken diğer taraftan bizleri kısıtlayan büyük bir enerjiyle karşı karşıya kalabileceğiz. Ancak uzun vadede ideallerimize ve hedeflerimize ulaşmasında meyvesini görebileceğimiz bir zaman aslına bakarsanız bu Kova yeni ayında yapacağımız, ne ekersek onu biçeceğimiz bir dönem diyebilirim kısacası. O yüzden Kova yeni ayında belki yeni başlangıçların meyvelerini görmeyebilirsiniz. Ancak ilerleyen zamanlarda gösterdiğiniz sabır ve sebat enerjisinin meyvelerini fazlasıyla hayatlarınızın içerisine dahil olduğuna tanık olacaksınız. 2022 yılının ikinci ayı aslında bizler için bu Kova yeni ayı büyük bir değişim ve dönüşüm süreçleri. Eski defterlerimizi, eski anılarımızı, belki bize hizmet etmeyen kişileri, olayları hayatımızdan çıkarmak için bizlere fırsat sunuyor olacak. Umarım biz de bu fırsatları güzel değerlendiririz. Kova burcu yeni ayında Bir Satürn gezegeni bize gerçekçi olmamız gerektiğini, diğer taraftan da Uranüs gezegeni her türlü olasılığı ve değişimi mümkün kılabilen, ne yapacağı öngörülemeyen Uranüs gezegeninin bizlere aslında diyor ki biraz daha gerçekçi olun, biraz daha teslimiyette, biraz daha değişime direnç göstererek değil, kolaylıkla özümseyerek, nazikçe özümseyerek teslimiyet içerisinde olmamızı aslında bizlere gezegenler ne yapıyor? Bu ağır gezegenler bizlere söylüyor Kova burcunda. Bizler de umarım bu süreçleri bireysel hayatlarımızda karşılaşacağımız olaylar ve durumlar veya kişilerle ilgili o süreçlerde bu durumları gerçekten kolaylıkla, teslimiyetle karşılayabilelim ya da karşılayabilen insanlardan olmamızı bizlere nasip etsin Rabbim. Kova burcunun biliyorsunuz temel özelliği insancıl, dost canlısı, enerjisi bizlerin hayatına aktarıyor olacak bu yeni ay ile beraber ve bizlerin etrafındaki insanları aslında kimlerle beraberiz, kimlere bu kadar çok dost canlısı oluyoruz, kimler için hayatımızı veya zamanımızı harcıyoruz. Gerçekten bizim yanımızda kalması gereken insanlar kimler? Bunları öğreneceğimiz bir süreç yeni ayı. Aslında yeni ay, bu Kova yeni ayı bizlerin birçok defterini kapatıp dünya genelinde de bir takım yeni olayların, yeni süreçlerin, köklü süreçlerin değişiminin start aldığı bir yeni ay. Kolay olacağını sanmıyorum Şubat ayının. Ocak ayı gibi, evet Ocak ayı da gerçekten hareketliydi. Venüs retrosu vardı. Merkür retrosu halihazırda devam ediyor. Ayın 29'unda Venüs retrosu bitti. Ve bu da bizlerin biraz daha nakit gelir akışımızda, iş yaşantımızda, kendimizle olan fiziksel özelliğimiz ya da güzelliğimizle ilgili süreçlerle ilgili yaşadığımız sıkıntıları bizlere kolaylaştırdı. Biraz daha nefes almamızı sağladı. Bu aynı zamanda Merkür Retrosu da Şubat ayının sanırım 4'ü veya 5'inde bittiği zaman iletişimle ilgili yaşayacağımız sıkıntılarda da biraz daha rahat nefes alacağız ve belki Şubat ayı Ocak ayından belki biraz daha rahat nefes almamızı sağlıyor olacak. Ancak Şubat ayı, Şubat, Mart, Nisan ayları pek kolay geçeceğini sanmıyorum.
Duygusal olarak da kendi kendimizi sabote ettiğimiz, hem ruhsal hem fiziksel olarak da sabote ettiğimiz birçok şeylerin farkına varıp bunu serbest bırakıp kendimizi önemsemeyi, aynı zamanda beslemeyi öğrenmemize Kova burcundaki yeni ay bizlere katkı sağlıyor olacak. Biliyorsunuz Mars gezegeni Oğlak burcunda yolculuğuna devam ediyor ve Kova'nın da kendi özellikleri aynı zamanda Mars Oğlak burcundaki özelliklerle birleştiği zaman Kova'nın kendi özellikleri olan özellikle hırsı, kıskançlığı, lider olma arzusu ve kendi istediğini ön planda tutma özelliği 2 hafta boyunca bizlere aslında ne diyor? Daha fazla sağduyulu, daha fazla esnek, daha fazla empati kurma özelliğimizi devreye sokmamız gerektiğinin de önemini vurguluyor olacak. Umarım bizler de daha fazla bireysel hırslarımız veya bireysel kıskançlıklarımızdan ziyade birbirimizin başarılarını sevgiyle karşılayan, hırslarımıza takılarak şu anki hayatı kaçırmamıza neden olmayacak süreçleri aslında yaşamamız gerektiğiyle ilgili süreçleri umarım devreye sokabiliriz. Daha sağduyulu, daha empati kurarak, daha birbirimize düşünerek hareket edebiliriz. Kova burcunun aslında özelliklerinden bir tanesi de daha çok başkalarını düşünme özelliği var. Ancak bazı süreçler içerisinde Kova burcunun da kendi temel özellikleri arasında olan hırslı olma ya da duygularını ön planda tutmayla ilgili süreçleri olabiliyor. 29 Ocak itibariyle zaten biraz önce de bahsettim. Venüs gezegeni düz hareketine artık başladı. 5 Mart itibariyle de Merkür, iletişim gezegeni Merkür düz hareketine başlayacak. Artık iletişimle ilgili, sosyal medya ile ilgili, veri kayıpları ile ilgili belki çok fazla olaylar bizim gündemimizde olmayacak. En azından yanlış anlama ve yanlış anlatma ile ilgili iletişimden kaynaklı sorunları daha fazla yaşamıyor olacağız. Ve 15 Şubat itibariyle de Merkür Kova burcuna geçiyor olacak. 10 Mart tarihine de kadar da Kova burcunda yolculuğuna devam ediyor olacak Merkür gezegeni.
Evet, Kova burcundaki yeni ay Türkiye açısından baktığımızda ekonomik koşullarda köklü değişikliklere hazırlıklı olmamız gerektiğini altını bizlere çiziyor, vurguluyor. Kimilerimiz maddi kayıplar yaşarken kimilerimiz de sürpriz para nakit gelir akışıyla ilgili süreçlerden geçecek gözüküyor. Aynı zamanda aşk, iş ve kariyerle ilgili skandallara da tanık olabiliriz. Bu iki hafta boyunca gizli saklı ne varsa, yasaklanan gizli saklı ne varsa Kova burcu yeni ayın etkisiyle gündeme, ortaya, gün ışığına çıkabilir bu süreçler içerisinde. Ve 16 Şubat'a kadar da dünya genelinde elektronik ve yeni buluşlar hakkında bilgilerin yayılmasına ve duyulmasına da tanık olabiliriz. Meslek dallarında yeni meslek dalları olan uzay teknoloji ve yeni buluşlara eşlik edecek cazip başvurular için talepler de oluşturulduğuna tanık olabiliriz. Umarım güzel, insanlığa hizmet eden güzel buluşlar olsun. Bunun olması için neler mümkün? Dünya genelindeki tüm canlılara katkı olabilecek buluşların olabilmesi için neler mümkün? Buna kimler katkı olabilir? Biz kimlere katkı olabiliriz bu süreçler içerisinde? Kova burcundaki yeni ay ilham verici iletişim tarzımız ile arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi ve sosyal çevrelerimiz ve gruplarımızı besleyici arzumuz ön planda çıkıyor olacak. Eğitim, kütüphaneler, okullar ve toplu merkezlerle ilgili yeni kolektif birleşme ile ilgili temalar veya birleşmeler, gruplar arası birleşmeler, bu söylediğim konularla ilgili ya da mekanlarla ilgili bir toplu birleşmeler ve tanık olabiliriz. Kova burcundaki yeni ayın etkisiyle aile içi nefret veya düşmanca olaylarda gündem konusu olabilir. Sağlık açısından bakarsak kalp ve damar rahatsızlıklarının yanı sıra kemik, dişler, dalak ve organlarımıza karşı hassasiyetimiz artabilir. Sağlığımıza her zamankinden daha çok dikkat etmemiz gerektiğini aslında Kova burcundaki yeni ay bizlere vurguluyor. Çünkü uzun vadede hastalıklar söz konusu olabilir. O yüzden şimdiden sağlığımıza daha özen göstererek olası olabilecek uzun vadeli hastalıkları umarım önlemiş oluruz. Kova burcundaki yeni ayda en çok etkilenecek burçlar ise Kova, Aslan, Boğa ve Akrep burçları olacak.
1 ila 16 Şubat tarihinde gergin gökyüzü hareketlerinin sahip olduğunu düşündüğüm tarihler ise ayın 8'i, 9'u, 10'u, 11'i ve 12'si gerçekten gergin enerjilerin barındırdığı bir süreç diyebiliriz bu tarihler ayında, Şubat ayında. Biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Aslında Kova burcundaki yeni ayın bizlere genel mesajı haritası, anlık haritasına baktığımız zaman genel yorumu bu süreci kolaylıkla atlatmamızı sağlayacak. Bize aktarılan mesaj, eğer toparlamak olursa, düşmanca davranışlardan, bilginin kötüye kullanılmasından, seksin kötüye kullanılmasından, işlenen hunharca cinayetlerin artık son bularak daha güvenli, daha ortak yaşamı kolaylıkla sağlayabilen bir sürecin aslında getirilmesi gerektiğini Kova yeni ayı bizlere söylüyor. Bunları devreye sokabilirsek her birimiz bireysel olarak olası karmayı ya da olası tekrarlanabilecek süreçleri aslında gündemimizden çıkarır. Daha yeni, daha hafif, daha kolay atlatabileceğimiz olayları hayatımıza getirebiliriz. Umarım dünya genelinde bunu yapabilecek bireylerin fazlalaşmasını umut ediyorum bu süreç içerisinde ki artık bu yaşadığımız süregelen olayları atlatalım, daha güzel bir hayata adım atalım. Peki Kova yeni ayın yükselen burçlarınıza etkisi ne olacak diye bakarsak, yükselen Koç burcu Kova yeni ayında grup aktiviteleri, arkadaşlarınızla katılacağınız yaratıcı aktiviteler, yeni birliktelikler, iş görüşmeniz gündem konunuz olabilir. Sevgi temel duygunuz olup haksızlıklara karşı da arkadaşlarınızı koruma altına alma içgüdüsü bu süreçler içerisinde sizlerde ağır basıyor olabilir. Yükselen Boğa burcu ise mesleki kariyeriniz, statünüz ön planda olacak. Mesleki kariyerinizdeki sorumluluklarınız da artışlar söz konusu olabilir. Patronlarınızla ilgili yanlış anlaşılma ve emir almayla ilgili sıkıntılı süreçlerden geçebilirsiniz yükselen boğalar. Aynı zamanda aileniz ve kariyeriniz arasındaki dengeyi sağlayamamadan kaynaklı sorunlarınız gündem konunuz 2 hafta boyunca Kova burcu yeni ayıyla start verebilir. Yükselen İkizler burcu ise yurt dışı seyahat, yurt dışı eğitim veya yurt dışıyla bağlantıda olduğunuz kişilerle ilgili geçmişten süregelen birçok konu ve sorunların tekrarı ile ilgili Tekrardan gündeminiz olabilir. Tekrardan yaşadığınız sorunlar, belki yüksek eğitimle ilgili yaşadığınız sorun vardır. Bunlar tekrardan gündeminiz olabilir. Daha çok yakın çevrenizle ilgili kardeşleriniz, ailenizle, yakın arkadaşlarınızla bir arada olarak eğitim süreçlerinizi tamamlama kararı alabilirsiniz. Onlarla vakit geçirmek sizlere bu süreçler içerisinde iyi gelebilir. Yükselen Yengeç Burcu için ise ortak kazanılan para, vergi, sigorta ve ödeme ile taahhütle ilgili yapılandırma fırsatı bu süreçler içerisinde yakalayabilir. Gündeminizdeki güç savaşını da böylelikle sağlamış olursunuz. Dengeyi sağlamış olursunuz. Bu da sizlere katkı olur yengeç burçları için. Sağlığınızla ilgili sıkıntılı süreçler devreye girebilir. O yüzden sağlığınız sağlıklı olabilmek için ruhsal sağlığınıza daha çok aslında özen göstermesi gerekiyor yengeç burçları. Yükselen aslan burçları ise duygularınızın ve kimliğinizdeki değişim isteği ön planda olabilir. Arkadaşlık kurmada zorlanma ve bununla ilgili de şanssızlıklar yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda sevgiye yardım etme konusunda isteklerinizde artışlar olabilir. Yeni bir birliktelik veya var olan birlikteliği evlilik veya nişan kararlarıyla ilgili taçlandırabilirsiniz. Aynı zamanda yeni bir iş anlaşması ve yeni bir iş anlaşma yapma fırsatı da yakalayabilirsiniz. Yükselen Başak Burçları günlük rutinleriniz, sağlık sorunlarınız veya çalışma hayatınız gündeminiz olabilir. Bilinçaltınızdaki eski korkularınız veya anılarınızdan kaynaklı ruhsal sıkıntılarınız gündeminiz tekrardan olabilir. Legal olmayan birlikteliklere karşı dikkatli olmakta fayda var. Çünkü düşmanca davranışlara maruz kalabilirsiniz. Yükselen Başak Burçları. Yükselen Terazi Burcu ise aniden hayatınıza sorumluluk ve kariyer sahibi birileri girebilir. Çocuklarınız var ise çocuklarla ilgili gündem konunuz olabilir. Aşk ilişkiniz veya ilişkide olduğunuz kişiyle ilgili konular yeniden gündeminiz olabilir. Ve 2 hafta boyunca duygularınız ve düşüncelerinizde dengede olmakta aslında sizlere fayda olacak. Tartışmadan uzak durmanızı tavsiye ederim. Yükselen Akrep Burcu aile, yuva, aile bireyleri ve yaşadığınız mekanla ilgili konular gündem konunuz olabilir Kova yeni ayı boyunca.
Kariyeriniz ve aileniz arasında dengeyi sağlamamaktan dolayı huzursuzluklar veya hoş olmayan aile tartışmalarına da tanık olabilirsiniz. Yükselen Yay burcu ise yakın çevre, kardeşleriniz veya akrabalarınız ile ilgili birlikte olmak sizlere bu süreçler içerisinde iyi gelebilir. Yeni eğitim veya yeni bir yabancı bir lisan öğrenme kararı alabilirsiniz. Kısa seyahatler aynı zamanda planlarını yapmaya da başlayabilirsiniz. Yükselen Oğlak Burcu ise finansal gelirlerinizle ilgili köklü değişiklikler aniden yaşayabilirsiniz. Burada para da kazanabilirsiniz, para da kaybedebilirsiniz. Maddi gelir akışınızla ilgili hatırı sayılacak değişiklikler gündeminiz olabilir. Aynı zamanda eğer yapılandırmak istediğiniz vergi, emlak veya ortaklaşa kazançla ilgili sıkıntılarınız varsa bununla ilgili şifalanma veya taksitlendirme veya yapılandırma ile ilgili fırsatlarda yakalayabileceğinizi düşünüyorum. Yükselen Kova burcu hayatınızda köklü değişikliklerin sizin burcunuzda zaten gerçekleşiyor. Kova yeni ayı sizin de hayatınızda gerçekten köklü değişikliklerin kapısını aralıyor olabilir. Yeni anlaşmalar, yeni birliktelikler, belki yeni imaj gündeminiz olabilir. Bekleyen projelerinizi tamamlama ve genişletme, büyüme fırsatı da yakalayabilirsiniz. Yükselen Balık burcu, sağlık sorunlarınız gündeminiz olabilir. Biraz kendinizi sosyal çevrenizden uzak tutmak, düşünmek, bilinçaltınızdaki çözümlenmemiş sorunları fark etme, değişim ve dönüşüm süreçleri gündeminiz olabilir. Gizli birlikteliklerden kaynaklı olası sorunlarınız, gündeminiz balık burçları içinde aynı zamanda olabilir. Umarım Kova yeni ayı hepimize Regaib Kandili'nin 3 ayların girmesiyle beraber hepimize hayırlı uğurlu olur. Bu videoyu dinledikten sonra beğenmeniz veya abone olmanız veya yorum yapmanız beni mutlu eder. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni gökyüzü hareketiyle görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.